E, Türkiye ekonomi modeli ile alakalı bir sorum olacak size. Evet. Bugün köşenizde de vardı. E, şimdi biz seçim dönemine gidersek, şöyle bir geriye döndüğümüzde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Türkiye ekonomi modelinden vazgeçilmeyeceğine dair hep sinyaller alıyorduk. Ardından e, geçen e, toplantıda Merkez Bankası'ndan ciddi bir faiz artışı gelince acaba rafa mı kalkıyor diye bir soru işareti oluşmaya başlamıştı. O V P'de sizin köşe yazınızda da belirttiğiniz gibi e, Türkiye ekonomi modeline dayalı değil. Bu Türkiye ekonomi modelinin tamamen rafa kalktığının bir sinyali midir? Artık biz bunu konuşmayacak mıyız?
Yani ben hani fiilen artık onun rafa kalktığını düşünüyorum. Zaten Merkez Bankası'nın faiz artırmaya başladığı tarihten itibaren bu yavaş yavaş e, görüldü ki o.
Hı. Hı.
Çünkü o modelde şöyle bir varsayım vardı. Faiz aşağı indikçe enflasyon aşağı inecekti.
Evet.
Dolayısıyla hani iki yıllık uygulamaya baktığımızda bu böyle olmadı. Hani bir deney gibi düşün. Denedik, gördük ki tamam o olmuyor. O zaman model değişti diye düşünüyorum. Çünkü enflasyon görünümü o zaman da bozuktu. Yani biz bu işe başladığımız zaman hep onu hatırlatıyorum. Enflasyon o zaman on yedi, on sekiz, on dokuzdu. Faizler on dokuzdu. İşte bir iki puanlık reel faiz vardı enflasyonun biraz üzerinde. Pozitif reel faiz vardı. Böyle bir dönemde biz modeli değiştirdik. E, Türkiye ekonomik modeline girdik. iki bin yirmi birin Eylül ayı falandı uygulamaya girdiğimizde. E, faydayı ummadık çünkü faiz çok ciddi şekilde e, tek hanelere indi. E, sekize kadar inen bir faiz var. Enflasyon ise on yedi on sekizlerden yetmişlere seksenlere çıktı. Sonra geri geldi ama geldiği seviye de kat kat üzerinde bir seviye. Dolayısıyla o modelin çalışmadığı görüldü ve Merkez Bankası'nın ard arda yaptığı özellikle bu son beklenenden yüksek faiz artırımıyla onun fiilen rafa kalktığını düşünüyorum. Bu onu resmen rafa kaldırmış oldu. Artık yeni bir model var. Şimdi dolayısıyla Türkiye ekonomik modelinden bahsetmek artık çok mümkün değil, evet.
Mümkün değil. Hı. Peki şimdi e, enflasyon ve büyüme ile alakalı bir sorum olacak. Büyüme tahminleri düştü, enflasyon tahminleri yükseldi.
Evet.
E, yüksek faiz ortamının devam edeceğini düşünüyoruz zaten verilen e, rakamlar ışığında.
Hı hı.
E, şimdi Merkez Bankası'ndan agresif faiz artışlarının e, sürmeye devam etmesini bekleyebilir miyiz sizce?
Yani faiz artışlarının sürmesini bekleyebiliriz. Nereye gidebilir? Buradan otuzlara gidebilir. Yani bir önceki kadar agresif olmayabilir belki.
Hı. Hı hı.
Ama önümüzdeki dönemde sıkı para politikasının devam etmesi bekleniyor. Şimdi programda o temel politika aracı olarak baktığım zaman bir mali disiplini göstermiş.
Evet.
Oradaki bütçe uygulaması. İkinci olarak para politikasını göstermiş ve burada diyor ki Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığından bahsediyor. E, Merkez Bankası araç bağımsızlığı çerçevesinde diyor üzerine düşeni yapacaktır. Dün Bakan, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıklaması böyleydi.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir sıkı para politikası beklentisi yaratan bir açıklama bu. Sonra farklı bir açıklama daha var tabii. Onu da belki üzerinde durmak lazım. Yapısal dönüşümler var. Bu da gene enflasyonun kalıcı şekilde, sürdürülebilir şekilde, sürdürülebilir büyüme ve düşük enflasyona hedeflenmiş bir yapısal reform program paketi olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu beklenti var. Fakat şöyle bir şeyden de bahsediyor. Para politikası dönemin ihtiyaçlarına göre uygulanmasından bahsediliyor.
Hı.
Şimdi bu olunca tabii burada insan şöyle bir durup düşünüyor. Dönemin ihtiyacını kim belirleyecek? Dönemin ihtiyacını siyasi otorite belirlerse büyüme yanlısı oluyor. Genelde iktidarlar, yani siyaset büyüme yanlısıdır.
Evet.
Teknik ekip belirlerse dönemin ihtiyacı bambaşka belirlenebilir. Çünkü biz dönemin ihtiyacı iki bin yirmi bir Eylül ayında faizlerin yüksek kalmasıydı. Ama o dönemde yapılan değerlendirme dönemin ihtiyacının faizlerin aşağı gelmesi olduğu düşünüldü. Türkiye son iki yıldaki tabloyla karşılaştı. Dolayısıyla o biraz esnek bir laf. Dönemin ihtiyacı ne? Yani duruma göre mesela bir seçim öncesi dönemin ihtiyacı para politikasının gevşetilmesi ya da freni basılması olabilir mi? Olabilir. Yani oradaki konu bu dönemin ihtiyacı şeyi biraz o ben, bende şey yarattı. Ee, bir belirsizlik yarattı. Ama onun dışına bakıldığı zaman kendi içinde hedefi belli, tutarlı, mali disiplin, fiyat istikrarı, finansal istikrar, çok yüksek oranda olmasa da büyümenin ve istihdamın devam etmesi, böyle bir e, kurgusu olan model. Şimdi burada modellerde bugünkü yazıda da vardı. Yani ideal bir O V P, ideal bir program nasıl olmalı diye bakarsak, ideal programda dört tane koşul vardır. Birincisi güçlü bir perspektife sahip olması. İkincisi sağlam bir ana kurgu üzerinde inşa edilmesi. Doğru temel öncelikler taşıması. Bunlar üç tane koşul. Ancak bunların dışında olmazsa olmazı siyasi iradenin varlığı. Bunun arkasında duracak, kararlı dur- duracak ve kararlılıkla uygulayacak bir yönetim, bir irade gerekiyor. Bu irade olmazsa ilk üçü olsa da perspektifiniz güçlü olsun, öncelikleri güzel sıralı, işte kurgun tamamen mükemmel olsun, bir şansı yok. Yani O V P'ler kısa sürede rafa kalkan, içinde böyle tutsa da olur, tutmasa da olur cinsinden tahminlerin olduğu dokümanlar değil. Bunlar önemli dokümanlar. Çünkü siz bu dokümanı öyle bir hazırlıyorsunuz ki bununla birçok süreç başlıyor. Bütçe süreci başlıyor. Kamudaki bütün kuruluşların buna uyması beklenir. E şimdi bunun arkasında irade durmazsa o mantık çalışmadığı için O V P'nin bir anlamı kalmaz. Kağıt üzerinde kalan doküman olur. Aynı iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi. Yani Eylül ayında biz orta vadeli programı açıkladık. Lütfi Elvan da e, Maliye e, Hazine Bakanı o dönemde sanırım o açıkladı. Kısa bir süre sonra program rafa kalktı, uygulanmadı. O tehlike her zaman var. Yani programı yapmak değil, uygulamak önemli. Ee, onun için bunu, çünkü bunun ardından bütçe süreci başlayacak. Bu ona baz teşkil edecek. Ondan sonra işletmeler, özel sektör kendi iş planlarını ve iki bin yirmi dört bütçelerini hazırlayacak.
Evet.
Büyük kuruluşların tamamı bugün bu O V P'yi alıp, O V P'deki tahminleri alıp şunlara bakıyorlar. İşte enflasyon ne görecek? Kur tahmini çıkartmaya çalışıyorlar. Birazdan kurdaki şeyi de burada konuş-, konuşuruz. Dolayısıyla bunu ciddiye alıp bunun üzerine plan, bütçe, iş planı yapan işletmeler var. Özel sektör var. Onlara yön veren bir şey bu. Onun için bunun uygulanması çok önemli. Kısa sürede rafa kalkan bir doküman haline gelmemesi lazım. Kritik bir doküman bu. Belki de en kritik doküman.
Karar.